Merhaba arkadaşlar. Lezzetin Adresi YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de sizler için çıtır çıtır bir börek tarifi hazırladım. Hem çok kolay hem de çok lezzetli oluyor. Şimdiden yapıp deneyecek olanlara kolay gelsin ve afiyet olsun diyorum. İsterseniz şimdi tarifimizin yapılışına geçelim. İlk önce yoğurma kabımın içerisine bir yemek kaşığı sirkeyi alıyorum. Üzerine bir çay kaşığı kabartma tozu ekliyorum. Bir tane yumurta, bir çay bardağı süt, bir çay bardağı sıvı yağ. Sıvı yağı da ekledikten sonra şöyle bir karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra unu ekliyorum arkadaşlar. Toplamda dört bardak un kullandım. Üzerine bir çay kaşığı tuz ekliyorum. Tuzu da ekledikten sonra hamurumu şöyle spatula ile güzelce bir toparlıyorum. Un markasına göre değişiklik gösterebilir arkadaşlar. Bu yüzden mutlaka kontrollü bir şekilde ekleyelim. Şimdi spatulamı temizleyip bu aşamadan sonra elimle yoğurmaya devam ediyorum. Unumu gördüğünüz gibi azar azar ekliyorum arkadaşlar. Sizler de mutlaka azar azar ekleyin. Hamurumuzu çok fazla katı yapmayalım. Hamuru toparladım gördüğünüz gibi. Şimdi tezgahımın üzerine alacağım ve biraz da tezgahın üzerinde yoğuracağım. Tezgahın üzerine bir miktar un alıyorum ve hamuru tekrar tezgahın üzerinde güzelce yoğuruyorum. Mutlaka pürüzsüz bir hale gelene kadar yoğuralım. iki üç dakikada bu şekilde yoğuruyorum gördüğünüz gibi. Malzeme listesini ayrıntılı bir şekilde açıklama kısmına ekliyorum. Oradan bakabilirsiniz. Hamurumun yumuşaklığı bu şekilde gördüğünüz gibi pürüzsüz bir hale geldi. Şimdi bezelerimi hazırlayacağım.
Bezelerimizi eşit şekilde hazırlayalım arkadaşlar. Toplamda on iki adet beze yapıyorum. Bezeleri hazırladıktan sonra üzerini bu şekilde kapatıyorum. İlk bezemin altına ve üstüne biraz un ekledikten sonra ilk bezemi açıyorum. Unun içerisine bir miktar nişasta kattım arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Elimden geldiği kadar ince bir şekilde açıyorum. Bu şekilde ara ara un ekleyerek açalım arkadaşlar. Böreğimi peynirli hazırlıyorum. Siz isterseniz başka iç malzemesi de kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi incecik açılıyor yufkalarım. Harika bir şekilde açıldı. Bakın inceliğinde şöyle bir göstereyim sizlere. Şimdi içerisine sıvı yağ ekliyorum ve fırça yardımıyla her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Şöyle iki kenarını iki parmak genişliğinde katlıyorum. Katladıktan sonra uç kısmına iç malzemeyi ekliyorum. Peynirin içerisine birazcık da maydanoz ekledim. Maydanoz arzuya bağlı arkadaşlar. Sevmiyorsanız eklemeyebilirsiniz. Bu şekilde sarıyorum gördüğünüz gibi. Aynen videoda gördüğünüz gibi saralım. Çok fazla sıkı veya çok fazla gevşek olmayacak şekilde sardıktan sonra kendi ekseni etrafında çevirip aynen gördüğünüz gibi böyle şekil veriyorum. Hemen kısaca bir tane daha göstermek istiyorum. Yufkayı açtım yine ince bir şekilde. Yine içerisine yeteri miktarda sıvı yağ ekleyip fırça yardımı ile sürüyorum. Aynı şekilde kenarlarını katlayıp iç malzemeyi koyup sarıyorum arkadaşlar. Buraya kadar videomu izleyip beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz abone olabilirsiniz. Tariflerimden hemen haberdar olmak istiyorsanız bildirim zilini açabilirsiniz arkadaşlar. Yine bunu da aynı şekilde hazırlayıp tepsime yerleştiriyorum.
Burada da fazla sıkı sarmamaya özen gösterelim. Hepsini bu şekilde açıp hazırlıyorum. Yağlı kağıt serdiğim tepsime alıyorum. Gördüğünüz gibi hepsini hazırladım. Üzerine bir miktar yumurta sarısı sürüyorum. Daha sonra da yüz seksen derecelik fırınımda altı üstü kızarıncaya kadar pişiriyorum. Benim fırınımda kırk dakika gibi bir sürede pişti arkadaşlar. Fırınlarda değişiklik oluyor. Mutlaka kontrollü bir şekilde pişirelim. Şimdi pişirmeye gönderiyorum. Böreklerim pişti ve çok güzel pişmiş gördüğünüz gibi. Fırından çıkardım. Şimdi sizlere çıtırlığını, altını da göstermek istiyorum. Bakın çok güzel pişmiş altı. Harika bir şekilde kızarmış. Şöyle nasıl çıtır olduğunu da bir göstermek istiyorum. Çıtır çıtır bir börek yapmak istiyorsanız bu tarifi mutlaka deneyin. Şöyle bölüp içini de göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakın içi de kat kat ve çok da güzel pişmiş. Deneyecek olanlara buradan kolay gelsin ve afiyet olsun diyorum. Videomun burada sonuna geldim. Başka güzel videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.